Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ben Mert bu arada. Eski bir tane kanalım vardı. Kaybettim. Şimdi 3 yıl aradan sonra yeniden döndüm. Brawl Stars'la bir başlayalım. İlk videomuz olsun. Bu ne lan böyle? G5 maymunu gibi gözüküyorum. 60 FPS mi? 30 FPS de olabilir, bilmiyorum. İdare edin işte.
<laughs> Suckers.
Hangi karakterle oynayalım? Arkadaşlar benim en son videomda ta 7. sezon Brawl Pass varken atmıştım. Dur bir tane Crow oynayayım o arada. Özledim lan arkadaşlar sizi. Şimdi bu kanalda Brawl Stars, Clash Royale, FTS falan Dream League de olabilir arada bir. <coughs> Oyuncu kariyeri videoları olacak. Bu arada şimdiden söyleyeyim, GTA MTA yok. Eskiden GTA çekiyordum. Eskiden bir nevi GTA kanalıydım zaten. GTA artık izlenmiyor. İzlenmeler düştü. Beğeniler az. Şöyle. Bu arada FIFA Mobile atabilirim. EAFC işte. FC Allah. Ya, anlatayım derken tam onu alır o. -5 yedik. Oha. Ben o videoyu çektiğimde 5000 kupaydım. Şu an 25.000 kupayım arkadaşlar. Dur ilk videodan da bok gibi oynamayayım da. Bu haritaya bakmam lazım. Tamam. Bo ile oynayayım bari. Bo neredesin?
There is no death, only a change of worlds.
Maç videoları gelebilir arkadaşlar. Halı sahaya bazen küçük arkadaşlarım geliyor falan, onlarla videolar gelir. Merak etmeyin.
I fight for my ancestors.
3 yıl sonra yok. 2021'de 2 yıl sonra geri döndüm arkadaşlar. Artık net bu arada aktif olacağım kanalda net. Aha Edgar. Şurada ben bir takım oldum. Daha o zamanlar falan şeydi, kupayım karakteriydi. İşte Edgar, takım olalım mı aslanım? Ha burada bir şey var. Sal beni sal. Edgar üstüme atlama. Edgar biz seninle böyle anlaşmamıştık Edgar. Edgar.
YouTube'a deyince bir heyecan geldi.
I am guided by the spirits.
<coughs> Daha ilk videomda hasta olmam yokmuş. Ben de Edgar oynayacağım lan. Birinci olsak galiba eksi 8 yiyoruz. O videoyu çektiğimde, en sonki videomu çektiğimde 5. sınıfa mı ne yeni başlamıştım. Şu an 7. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Beni hatırlayan bir iki tane old zor çıkar bu arada. Oğlum bu ne lan, herkes Edgar oynuyor. Aslında sıfırdan başlayabilirim.
Back on the grind.
Artık Allah. Tamam Edgar. Edgar. Edgar kardeş.
Back on the grind.
Oğlum bu ne?
I'm lagging.
Bu arada Edgar'ın haritası mı lan? Edgar. Şşş. Kanka alalım mı? Aa! Lan satma. Allah seni. Ya yürü git. Ya yürü git ya. Yürü git abi ya. Takım oluyor satıyor. 646'ya düştüm senin yüzünden.
Back on the grind.
Ahlaksız. 4 dakika olmuş. Oğlum saçları kestirsem mi lan? Şey, YouTube'daki şeyim gibi yapayım bari. Ne derler ona? Adını unuttum.
Time for trouble.
Şey 3'e mi ne vurmuştum? Kazıtmıştım ben saçlarımı. Arkadaşlar bu arada kazıttım derken korkmayın, kanser falan değilim. Oha, bizim şey Rafa aldı. İHB Griff, aferin aslanım. Aa, karşıda Spike var değil mi? Dur. Hadi sen bay bay. Taraftan ben şu tarafa alacağım. Güzel aslanım benim be. <coughs> Oh. Aha, alır onu. Helal helal. Ulan.
Gülmeme challenge'lar gelecek. Aynen çıkan korku videoları izleme gelecek arkadaşlar. Bol bol içerik atacağım. Söz veriyorum. Ama arada atamayacağım zamanlar olur. Beraber e-okul notlarıma bakarız diyecektim ve kazandık. Güzel, günümüzü aldık. What's learn? Star hediyesi açacağım. Gözümü kapatacağım. Ne? Ne? Oha, destansı. Hiçbir şey vermez bu arada. Güç puanı falan verir. Artık kutular yok. Neyse 10 dakika yapayım bari. Ah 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 ne mi oynasam? Squeak neredeydi? Squeak. Squeak. Oğlum bu ne ya? Bu ne biçim saç? Eevee, Brock, Mike. Bizim takımda Edgar, Carl var bir de.
I'm detecting seismic activity.
Oğlum. Aha güzel bir tane patlattım ben onu. Edgar. Edgar, ulti aksesuarın yok mu? O aksesuar bassana. O aksesuar sana boşuna mı verdiler?
This cannot be.
Yeter lan. Double kill yapar mısın helal? Helal, double kill yaptı, bravo. Hadi lan. Hadi canım. Hadi canım. Bravo. Bravo Edgar. 519 yapayım bari. Şunu. Şu karakteri seviyorum. Au, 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 au.
This cannot be.
La. Heh, şimdi Edgar'ın ultisi oldu. Hayır Edgar. Edgar help. As.
Yapabilirdim ama bok gibi oynadığımı biliyorum. Bok gibi oynadığım ve 25 bin oldu. Ya ben bu videoyu atmam abi ya. Vallahi atmam ben bu videoyu. Neyse atacağım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ilk videodan bu kadarlık olsun. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz, sevgiyle kalın. Kapat.